Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım.
Oo çocuklar, minik keçimizin vücuduna bazı dikenler batmış. Hadi onu sağlığına kavuşturalım. Ama bir taraftan da kaç tane diken batmış onu sayalım. Hazır mısınız? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane diken batmış çocuklar. Bir de yaraları varmış. Yaralarına kremlerimizi sürelim. Bir taraftan da kaç tane yara var? Hadi hep beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane de yara oluşmuş sevgili çocuklar. Oo, kafasında da bir tane şişlik var. Ona da yardımcı olalım mı? Bandımızı bağladık. Şimdi de sıra geldi yara bandına. Kaç tane yarası var? bir, iki. Süpersiniz. Evet, keçimizi sağlığına kavuşturduk ve çok mutlu oldu. Keçimiz çok kirlenmiş sevgili çocuklar. Temizlik çok önemli. Hadi onu temizleyelim. Köpürtelim, köpürtelim, köpürtelim. Haftada en az iki kere mutlaka banyo yapmamız gerekiyor. Şimdi durulayalım. Ve tabii ki hasta olmaması için kurutalım. Süper. Sevgili çocuklar, kişisel bakım çok ama çok önemli. Buna mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Keçimizin karnı acıkmış. Kaç tane yem vereceğimizi beraber sayalım ve karnını doyuralım. Siz de benimle beraber sayın, olur mu? bir, iki, üç, dört. dört tane yem verdik biz keçimize. Harikayız. Aferin çocuklar size. Aa, keçilerimiz saklanmış. Ne yapacağız çocuklar? Onları bulacağız. Büyük keçi, yavru keçi ve keçi burada. Seni de yakaladık. Çocuklar hadi bakalım çevredeki peynirleri sepete ekleyelim. bir, iki, üç, dört. Harikayız.
Oo, çiftliğimiz yarım kalmış, tamamlayalım mı? Bir. Nerede bu bakalım? İşte buradasın. İki. Çatının diğer parçası üç ve aşağısı dört. Çiftliğimiz tamam. Yaşasın. Oo, sevgili çocuklar, keçimiz çiftliğine gitmek istiyor ama yolu bulamıyor. Hadi ona yardım edelim. Önce sağ, sonra aşağı, tekrar sağ, yukarı, sol, yukarı, sağ, aşağı ve işte tekrar sağ deyip keçimizi yuvasına kavuşturduk. Süper. Keçilerin her biri kendi yuvasına gitmeli. Büyük keçi büyük yuvaya, orta keçi ortaya, küçük keçi küçük yuvaya. Başlayalım mı? Büyük keçi burada. Peki hangisi en büyük, bu mu? Hayır. Bu mu? Hayır, tabii ki işte bu. Sıra geldi orta boy keçiye. O nerede olacak çocuklar? Burada mı? Hayır, tabii ki orta boy burada. Ve küçük keçimiz, o da küçüğe gidecek. Herkes kendi boyuna göre gidecek. Sevimli maymunlarımızın portakalları toplaması lazım. Yardım edelim mi? Bir. Oo, bir sürü oldu. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz. Çocuklar, tam otuz tane portakal topladı maymunumuz. Süper. Sıra geldi ikinci maymunumuza. O da çilek toplamalı. Çocuklar, aslında çilek ağaçta yetişmez ama bu bir oyun. Çilek yerde yetişen bir bitkiden elde edilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, ay yirmi dokuz, bir tane kaldı. Neredeymiş bakalım o? Saklandığın yerden çık. Ve otuz, harikayız çocuklar. Çileklerimizi de topladık. Ve sonuncusu. Bu da neymiş böyle? Armut. Çocuklar hadi armutlarımızı da toplayalım ve işimizi bitirelim. bir, iki, siz de benimle beraber sayın. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, ay yirmi dört, yirmi beş, çok hızlı hareket ediyor. Dön bakalım. Saklanmış yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Aa, yanlış mı saydık? otuz olmuş çocuklar. Eyvah eyvah. Ne diyelim, bugünlük bu kadar meyve toplamacı yeter mi? Bence yeter. Sonra tekrar görüşürüz.
Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yepyeni bir videoyla sizlerle beraber olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.